Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size taze fasulye derin dondurucuda nasıl saklanır onu göstereceğim arkadaşlar. Burada yaklaşık 1 kiloya yakın, yani bir yemeklik taze fasulyem var. Ben bunu daha öncesinde yıkadım. Bir kısmını da ayıkladım arkadaşlar. Bunu da sizin için beraber yapalım diye ayırdım. Şimdi ayıklamaya geçelim. Arkadaşlar bakın bu şekilde ben zaten çok hani mini mini olanlarını seçtim fasulyenin. Fasulyemiz bayağı hani çıtır bir fasulyeydi. İpliklerini, kenarlarındaki kılçıklarını alıyoruz. İpliği zaten çoğunda yok ama olursa ipliklerini de alıyoruz. Hani normal fasulyeyi nasıl pişireceksek o şekilde ayıklıyoruz. Bu fasulyeleri ayıkladıktan sonra istediğimiz biçimde doğrayacağız. Ondan sonra da poşetleyeceğiz. Şimdi bu şekilde bütün hepsini ayıklayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tüm fasulyelerimiz ayıklandı. Şimdi istediğimiz boyutlarda doğrayabiliriz. İsterseniz böyle bakın derevine, isterseniz de böyle ortadan ikiye bölerek. Bu da çok güzel oluyor. Ben bugün böyle yapacağım. Ortadan ikiye böleceğim. Bu şekilde daha güzel oluyor. Şu şekilde ortadan ayıralım. Ve istediğimiz boyutlarda keselim. Nasıl isterseniz arkadaşlar. Doğrama şekliniz tamamen size kalmış. Şimdi bütün fasulyelerimizi doğrayalım. Yine görüşelim. Tüm fasulyelerimi doğradım arkadaşlar. Artık dolaba koymak için hazır. Şimdi benim ihtiyacım olan bir tane dolap poşeti. Orta boy bir poşet tercih edeceğim. Yeterli gelecektir. Şimdi bunları dolap poşetine koyalım. Sonrasında havasını alıp derin dondurucuya yerleştireceğiz. Size söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar. Videonun başında atlamışım. Fasulyelerimizi en başta yıkadığımız zaman birkaç saat süzdürmemiz gerekiyor. Sulu olmaması lazım derin dondurucuya koyacağımız fasulyenin. Onu size söylememiştim. Şimdi söylemiş olayım. İyice suyunu süzdürdükten sonra ayıklayıp ondan sonra da doğrayıp poşetliyoruz. Poşetimize yerleştirelim. Arkadaşlar bu fasulyeyi bu şekilde deneyin lütfen. Ben daha önce de yapmıştım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Fasulyenin ne görüntüsü ne de tadı hiçbir şekilde değişmiyor. Bazı yiyecekler derin dondurucuda çok güzel olurken bazıları ise ciddi anlamda tadında değişiklikler oluyor. O yüzden bu da tadı bozulmayan ve değişmeyen bir sebze. Yapmanızı öneririm.
Şimdi fasulyemi koydum. Şöyle biraz yassılaştıralım elimizle ki dolapta hani fazla yer kaplamasın. Hem de daha düzenli olsun. Havasını iyice aldıktan sonra ağzını bağlayalım. Şuradaki fazlalığı da keselim. Görüntü kirliliği olmasın. Evet arkadaşlar, fasulyem hazır artık. Derin dondurucuya koyabiliriz. Benim taze fasulyeyi saklama yöntemim bu şekildeydi. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.